Merhaba arkadaşlar, bugün burada görmüş olduğunuz şüphelileri sorgulayacağız ve suçlu olanları aşağıya Huggy Wuggy'lerin yanına göndereceğiz. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz şüphelilerden birkaç tanesi dün gece bir suç işledi. Görmüş olduğunuz gibi Sonic'e arabayla çarpıp kaçtılar. Ve ben de şimdi arabayla çarpan kişileri bulup Huggy Wuggy'lerin yanına atacağım. Aşağıdakilerin hiç acıması yok arkadaşlar. Zaten bunu az sonra göreceksiniz. Hazırsanız sorguya başlıyorum. Sonic'e arabayla çarpan kişiyi bulacağız. Sonic ve ailesi çok üzgün. Bu görevi tamamlayacağım. Lütfen siz de videoyu baştan sona izlemeyi unutmayın. Şüphelendiğiniz kişileri yorumlara yazın arkadaşlar. İlk önce Freddy'den başlıyorum. Silahımızı hemen dolduralım ve Freddy'yi sorgulamaya başlıyorum. Dün gece neredeydin?
Bir kere şunu söyleyeyim. Sonic'i arabayla ben çarpmadım. Ben suçsuzum.
Tabi tabi aynen, buraya gelen herkes zaten suçsuz oluyor.
Ben dün bir pizza restorantındaydım ve pizza satıyordum. Oraya gelen insanların karnını doyuruyordum yani.
Tamam o zaman şöyle bir soru sorayım. Pizzayı kaç paraya satıyorsun?
Ee, pizza şey on lira. Evet on lira.
on lira mı? Ne on lirası be? on liraya ekmek bile satılmaz.
Şey pardon on lira demişim, yirmi lira.
Hayır, yalan söylüyorsun.
Aa!
İşte arkadaşlar gönderdim onu aşağı ve Huggy Wuggy'ler saldırıya geçti. Freddy'ye saldırıyorlar. Evet, o bir suçlu. Haydi işini bitirin onun. Ve Huggy Wuggy'ler Freddy'nin işini bitirdi arkadaşlar. Bu şekilde şüphelendiğimiz herkesi aşağı atacağız. Sıra Doktor Octavius'ta ama ilk önce silahımızı değiştirelim arkadaşlar. Bu silahı kullandık. Görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü silah var arkadaşlar. Bunlar normal silahlar, bunlar uzay silahları ve en sonda çok güçlü bir silah var. Bunu en sona saklıyorum. Göreceksiniz zaten bu silah o kadar güçlü ki. Kullanmamı istiyorsanız abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu videoya eğer ki yüz bin like gelirse o silahı kullanacağım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü o güçlü silahı şuradaki adamların üstünde kullanacağım. Şimdi sorgumuza devam edelim. Buraya bak doktor. Sen doktorsun öyle mi?
Evet aynen öyle.
Ne doktorusun? Bunlar ne böyle?
Benim tasarladığım bir makine.
Böyle bir makineyi neden tasarlıyorsun? İnsanlara zarar vermek için mi?
Aslında hayır. Sadece bana düşman olanlara zarar veririm.
Peki Sonic ve ailesi sana düşman mıydı? Neden onlara arabayla çarptın? Söyle.
Hayır, bunu ben yapmadım.
Kim yaptı? Yapan kişiyi biliyor musun?
Yapan kişiyi de bilmiyorum. Benim tek amacım dünyayı ele geçirmek. Daha sonra zaten karşımda kimse duramaz.
Yok yok. Arkadaşlar ben bunu aşağı atacağım galiba. Yani arkadaşlar çok şüpheli geldi gözüme. Şöyle silahımızı dolduralım. Sizce aşağı atmalı mıyım arkadaşlar? Çok kararsız kaldım aslında ama sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğim. Eğer ki aşağı at derseniz doktoru aşağı atacağım arkadaşlar. Bu bir doktormuş öyle diyor. Yorumlarda doktoru aşağı at yazarsanız söz veriyorum ki aşağı atacağım. Şimdi sıradaki kişiyle devam edelim. Şu değişik yaratık. Bu ne böyle be? Bana bak. Bu arabayla Sonic'e sen mi çarptın söyle.
Hayır.
Dün gece neredeydin? Arabayı sen mi kullanıyordun? O senin araban mı?
O benim arabam olsaydı bu kadar küçük olmazdı.
Araba küçük değil, gayet de büyük yani. Yani istesen içine sığarsın bence. Sana neden inanayım?
<laughs> Çünkü inanmazsan seni buracıkta öldürürüm.
He öyle mi? Bana he? Şimdi sorarım sana, defol. Defol aşağı ve Huggy Wuggy'ler işini bitirsin. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy'ler saldırıyor. Şu mavi olan çok fena ya, şuna baksanıza. Ve sonunda onu öldürdüler. Bu arada arkadaşlar hepiniz doktoru aşağı at demişsiniz. Şu anda yorumlarınızı okuyorum ve ben de bu doktoru aşağı atıyorum. Güle güle doktor. Ve aşağıya gönderdiğim Huggy Wuggy'ler doktoru da saldırıyor. Onun da işini bitirecekler. Hepsi birden saldırıyor arkadaşlar. Aşağı düşenlere hepsi birden saldırıyor. Ve doktorun da işi bitti. Arkadaşlar sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğimi söylemiştim. Hemen silahımızı değiştirelim. Yeni silahımıza geçelim. Şöyle mermisini de dolduralım. Ve sıra Batman'de. Batman söyle bakalım, sen dün gece neredeydin? Yoksa Sonic'e şu arkamdaki arabayla sen mi çarptın?
Ben bir süper kahramanım. İnsanlara yardım ederim. Sonic ve ailesine de yardım ederdim. Onlara arabayla çarpmazdım.
Evet, süper kahraman olduğunu biliyorum ama herkesi sorgulamak zorundayım. Yani belki de gece vakti gözünden kaçmıştır, yanlışlıkla çarpmışsındır, o da olabilir.
Asla. Böyle bir şeyi asla yapmam. Sonic'e ben çarpsaydım bunu söylerdim. Dün gece şehirde bir insana yardım ediyordum.
Kime yardım ediyordun?
Fakire. Evine bir hırsız girmişti.
Evet doğru. Arkadaşlar sanırım Batman doğru söylüyor. Dün gece fakirin evine bir hırsız girdi. O yüzden ben sanırım Batman'i aşağı atmayacağım ya. Ona inanıyorum. Sıradaki kişiyle devam edeceğiz. Burada Tom ve Jerry var. Ama onlardan önce şu korkunç ayıyı sorgulayacağım arkadaşlar. Bu silahı kullanmadık. Bu silahla sorgulamaya devam ediyorum. Daha sonra uzay silahlarına geçeceğiz. En sonda o bahsettiğim güçlü silahı kullanacağız. Lütfen videoyu baştan sona izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Buradaki karakterlerin hepsini sorgulayacağız. Size söz veriyorum. Şüphelendiğimiz herkesi de aşağı atmaya devam edeceğiz. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Sıra Korkunç Ayı'da. Buraya bak. Korkunç Ayı, dün gece neredeydin? Boyun da kocamanmış. Şuraya baksana, o arabaya sen sığamazsın ama.
Evet, iyi bildin. O arabaya ben sığamam.
Tamam, senin sığamayacağın belli. Kocaman boyun var. Ama belki de sen buradaki karakterlerden başka birisine yaptırtmış olabilirsin. Söyle, kime yaptırttın?
Korkunç minyona.
Hı? Korkunç minyona mı? Demek ki sen bu suçu korkunç minyona yaptırttın, öyle mi?
İşin içinde daha bir sürü kişi var.
Kimler var? Hepsini söyle. Yoksa hepinizi aşağı atarım, seni de aşağı atarım, söyle.
Asla! Bunu söylemeyeceğim. Senin bulman lazım.
Madem ki öyle, o zaman böyle. Defol git, Huggy Wuggy'ler senin işini bitirir. Arkadaşlar kocaman boyu var ama eminim ki Huggy Wuggy'ler onun işini bitirecek. Ve çoktan bitirdiler bile. Aşağıdaki Huggy Wuggy'leri hafife almayın. Küçük boyları var ama hep birlikte saldırdıkları için aşağı inen herkesin işini bitirebiliyorlar. Sıra Tom ve Jerry'de ama ilk önce silahımı değiştireyim.
Arkadaşlar Tom ve Jerry çok tatlı duruyor. Ben onlardan şüphelenmiyorum açıkçası ama yine de onları sorgulayalım. Sıradaki silahımızı aldık. Hemen silahımızın mermisini dolduruyoruz ve Tom ve Jerry'nin yanına gidiyoruz. Tom, Jerry, dün gece neredeydiniz? Sizi tanıyoruz, takipçilerimiz de tanıyor ama sorgulamak zorundayım.
Ben dün gece Jerry'yi kovalıyordum.
Ben de Tom'dan kaçıyordum.
Evet, yani mantıklı konuşuyorsunuz. Sonuçta kediler fareleri kovalar. Peki Tom, Jerry'yi yakaladığında ona ne yapacaktın?
Biz sadece oyun oynuyoruz. Bir şey yapmayacaktım.
Tom benim en yakın arkadaşım. Bana bir şey yapmayacağını biliyorum.
Tamam tamam, sizi daha fazla sorgulamıyorum. Arkadaşlar şu ikisinin tatlılığına bakar mısınız? Ne kadar tatlı duruyorlar. Bundan sonra videoya gelen her like Tom ve Jerry'ye bir kalp olsun, bir öpücük olsun. Bakalım Tom ve Jerry'ye kaç tane kalp gelecek göreceğiz. Şimdi sıradaki kişiyle devam edelim. Korkunç tren. Çok garip arkadaşlar, şuna baksanıza. Hemen size yandan da göstereyim. Bir tren yani, bildiğimiz bir tren. Ama arkadaşlar bu tren hepinizin bildiği gibi suçlar işliyor. O yüzden onu sorgulamaya başlıyorum. Tren, dün gece neredeydin? Hı? Ne oluyor be, ne yapıyorsun?
Ben dün gece şehrin etrafında raylarda geziyordum.
Ee, ondan sonra?
Raylarda ilerlerken birden karşıma birisi çıktı.
Hı? Ee, sen ne yaptın sonra?
E ben de ne yapayım yani, karşıma çıktığı için onu ezdim geçtim.
Sen neden böyle bir şey yapıyorsun ya? Bu yaptığın suç. Defol aşağı. Hadi Huggy Wuggy'ler şunun işini bitirin. Saldırın şuna. Evet, süper gidiyorsunuz. Hepsi birden saldırdı ve işini bitirdiler arkadaşlar. Bu yaptığı suçtu çünkü. Hemen hız kesmeden Venom'la devam edelim. Venom buraya bak. Dün gece neredeydin? Bana doğru söyle, artık yeter. Burama kadar geldi. Sonic'i arabayla sen mi ezdin?
Hayır. Bunu ben yapmadım ama yapmayı çok isterdim.
Sen yapmadın ama yapmayı çok isterdin, öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Hmm, anlaşıldı Venom. Bekle sen bekle. Ben şimdi sana sorarım. Arkadaşlar silahımı değiştireceğim. Gözünün yaşına bakmadan Venom'u aşağı atacağım. Bunu o yapmamış ama yapmayı çok istermiş. Zavallı Sonic. Bu durumdayken bile böyle kötü şeyler yapabiliyor arkadaşlar bu kötü yaratıklar. Ama merak etme Sonic, intikamını alacağım. Sonic ve ailesi de çok üzgün arkadaşlar. Yanlarında duruyorlar. Şimdi Venom'u aşağı atmaya gidiyorum hazırsanız. Hemen vakit kaybetmeden silahımızı değiştirelim. Eski silahımızı koyduk ve yeni silahımızı alacağız. Şu silahı da arkadaşlar sonra kullanmak istiyorum. Çünkü çok güçlü ama en güçlüsü bu. Ben şimdi şunu kullanacağım arkadaşlar. Hemen mermimizi dolduralım. Gerçekten bu da inanılmaz güçlü bir silah. Evet arkadaşlar silahımız hazır. Hemen Venom'un yanına gidiyoruz. Kafasına mı nişan alsam ne fark eder ki? At gitsin.
Aşağı attık arkadaşlar. İşimizi garantiye aldık. Ve aşağı düştüğü gibi öldü galiba bu. Huggy Wuggy'ler saldırmadı bile. Demiştim arkadaşlar, bu silah çok güçlü demiştim. İsterseniz bir kez daha kullanalım. Kardan adam mı minyon mu? Ben minyonla devam etmek istiyorum. Bana bak, senin ismini verdiler az önce. Az önceki korkunç ayı bunu korkunç minyonun yaptığını söyledi. Yani senin yaptığını söyledi. Ne diyeceksin, kendini savunacak mısın?
Bunu ben yapmadım asla. Bunu kabul etmiyorum. O korkunç ayı yaptı kesin bunu.
Tamam, sakin ol, kanıtla. Eğer ki kanıtlarsan seni aşağı atmayacağım, merak etme.
Hemen kanıtlayayım. Bunu yanımdaki şu şişko var ya, o yaptı.
Hangi şişko? Şu mu?
Evet, aynen öyle.
Tamam, ona soralım. Şişko buraya bak.
Ne oldu?
Korkunç minyon diyor ki Sonic'e arabayla sen çarpmışsın, doğru mu bu?
Asla, yalan söylüyor. O yaptı bunu.
Ha, anlaşıldı. Arkadaşlar bunların ikisi de kafayı tırlatmış, kafayı yemişler. Vallahi bunlara hiç şans vermek yok arkadaşlar. Elimdeki silahla ilk önce birisini sonra diğerini aşağı atacağım arkadaşlar.
Hayır dur. Yapma, tamam, her şeyi anlatacağım.
İyi tamam, anlat, söyle çabuk.
Her şeyi anlatıyorum. Yanımdaki şişko ile birlikte yanımızda iki kişi daha vardı. Onlarla birlikte arabada gidiyorduk.
Yanınızda iki kişi daha vardı öyle mi? Birisi sen, birisi şu şişko. Diğer iki kişi kim? Söyle.
Onlara söyleyemem, beni öldürürler.
Ulan söylemezsen zaten ben öldüreceğim şimdi seni, söyle.
Asla söyleyemem, kusura bakma. Beni öldürürler.
Hayır, hayır. Arkadaşlar toplam dört kişilermiş, bunu öğrenmiş olduk. Birisi şu korkunç minyon. Aşağı gönderiyoruz. Aşağı gönderemeden öldürdük arkadaşlar. Dayanıklı çıktı. Neyse, bunu böyle öldürmüş olalım. Diğeri şu şişko, uzaktan öldürelim de ne olur ne olmaz. Evet, uzaktan aşağı attık. Zaten demiştim bu silah güçlü olduğu için aşağı düştükleri gibi ölüyorlar arkadaşlar. Şimdi iki kişi daha kaldı. Şuradaki şüphelilerden ikisi suçlu. Bunu öğrenmiş olduk en azından. Zaten arkadaşlar son dört kişi kaldı. Bu dört kişiden ikisi suçluymuş. Bunu öğrenmiş olduk. Hemen şimdi silahımızı değiştiriyoruz ve sorguya devam ediyoruz. Sizce bu dördünden hangisi suçlu olabilir? Hemen tahminlerinizi yazın bakalım yorumlara. Benim de aklımda birileri var da. Neyse siz şimdi tahminlerinizi yazın. Zaten sizin yorumlarınızı da okuyorum arkadaşlar. Yorumlarınıza göre olmadı hareket ederiz. Ben hemen silahımı değiştireyim şöyle. Ve son kalan iki kişiyi bulmaya çalışalım. Silahımızı değiştiriyoruz. Şu güçlü silahı aldık arkadaşlar. Mermisini dolduruyoruz. Ve son kalan iki kişiyi sorgulamak için gidiyorum. İlk önce kardan adam. Kardan adam, bana doğru söyle. Artık sabrım kalmadı. O iki kişiden birisi sen miydin? Vallahi elimdeki silahı görüyor musun? Kafanı patlatır ona göre.
Hayır, ben değildim.
He, tamam. Sen değilsin öyle mi?
Evet, ben değilim.
Tamam tamam. Sünger Bob sen miydin? Arkadaşlar Sünger Bob bilmiyorum. Bence o değildir ama yine sorgulayalım biz.
Ben de değildim dostum. İyi tamam, sorgulamaya devam edelim. Buraya bak Karton Cat, sana diyorum. Yoksa sen miydin? O iki kişiden birisi sen miydin? Doğru söyle bana.
Hayır, ben de değildim. Kabul etmiyorum.
Ee herkes ben değilim ben değilim diyor. Sen de değilsen kim bu? Köpek ben. Yani kısaca Talking ben. Yoksa o iki kişiden birisi sen miydin? Doğru söyle.
Hayır, ben de değilim.
Eh yeter ya, kim bu o zaman, kim bu? Kardan adam ben değilim diyor. Sünger Bob ben değilim diyor. Karton Cat ben değilim diyor. Talking ben de ben değilim diyor. Arkadaşlar bir kere ben kardan adamdan çok şüphelendim. Öncelikle onu aşağı atacağım ama diğer üçüne siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Kardan adamı şöyle bir aşağı gönderelim ilk önce. Defol git buradan ve kardan adamı aşağı gönderdik. Aşağıdakiler saldırmaya başladı. Huggy Wuggy çok hızlı bir şekilde saldırıyor arkadaşlar. Diğerleri de geldi. Kardan adam direniyor hala. Hala ölmedi arkadaşlar, şuna bakın. Direniyor, gerçekten çok dirençli çıktı. Hala ölmedi. Bu ne böyle? Hepsi birden saldırıyor. Şöyle camdan izleyelim. Kardan adam hala ölmedi arkadaşlar. Çok sağlam çıktı. Huggy Wuggy'ler de tüm güçleriyle saldırmaya devam ediyor. İşte sonunda öldü arkadaşlar. Yani şu ana kadar en dayanıklısı kardan adamdı. Elimdeki silah çok güçlü olmasına rağmen dayandı arkadaşlar. Bu silahta gücü topluyoruz. Topluyoruz, daha çok topluyoruz ve ateş ediyoruz. Gördünüz mü? Bu elimdeki silah güneşi bile patlatabilir yani, o kadar güçlü. Neyse üç kişi kalmıştı. Arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum şu anda. Yorumlara göre çoğunuz Karton Cat demiş, Karton Cat'i aşağı at demiş. Ben gidip Karton Cat'i bir daha sorgulayayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Karton Cat, herkes senden şüpheleniyor. Bana lütfen doğru söyle, yoksa seni aşağı atacağım. Dün gece neredeydin?
Aa, tamam kabul. Dün gece attığın üç kişinin yanında ben vardım. Toplam dört kişiydik ve o arabanın içindeydim.
İyi de sen o arabaya sığmazsın ki.
Aa, dün gece boyum daha küçüktü. Arabanın içindeydim işte.
Arkadaşlar sanırım bu olayı çözdük. Evet, size güvendim arkadaşlar. Yorumlarınıza güvendim ve Karton Cat'i bulduk. Şimdi onu da aşağı atacağım. Hiç acımam yok arkadaşlar. Karton Cat'i aşağı gönderiyoruz arkadaşlar. Birazcık geriye çıkayım şöyle. Ben de hasar almayayım. Ve aşağı gönderdik, git. Ve işte sonunda düştü arkadaşlar. Kocaman olduğu için biraz düşmesi zor oldu. Aşağıdaki Huggy Wuggy'ler saldırıyor. Karton Cat hala bana bakıyor.
Aa, senin işin bitti.
Şuna baksanıza.
Oraya geldiğimde seni öldüreceğim.
<laughs> Aynen öyle yaparsın. Hadi Huggy Wuggy'ler şunun işini bitirin. Ve sonunda Cartoon Cat'i öldürdü. Elimdeki silahla ne kadar güçlü olduğunu gördünüz. Ama en güçlü silah bu değil arkadaşlar. Söylemiştim size. Hemen en güçlü silahımızı da alalım. Şimdi onu kullanacağız. Hazır mısınız arkadaşlar? Zaten sona bir, iki, üç, dört kişi kaldı. Bunlar masummuş arkadaşlar. Ama merak etmeyin. Şurayı görüyor musunuz?
Şurada üç kişi var. Bunlar çete. Şimdi bu elimdeki silahla onları aşağı düşüreceğim arkadaşlar. Hazır, arkaları dönük. Hazır olun. Şu anda abone olup like atmayı unutmayın. bir, iki, üç. Gördünüz mü arkadaşlar? Demiştim size. Ve sonuncusu da aşağı düştü arkadaşlar. Bu elimdeki silahın ne kadar güçlü olduğunu söylemiştim size. Siz de böyle bir silahınızın olmasını ister miydiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün burada bir sürü kişiyi sorguladık ve suçlu olanları aşağıya yolladık. Bu tarz videoların devamı için bu videoya yüz bin like bekliyorum sizden. Şu anda sağda ve solda çıkan videoları tıklayarak süper ötesi videolara gidebilirsiniz. Lütfen hemen tıklayın. Onlar da bu video gibi çok eğlenceli ve çok güzel videolar. O videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.